Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mini Soccer şarjım azaldı. Mini Soccer Stars'a devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. En son yaşam tarzını açmıştık sizlerle beraber. Oyunun sesini biraz kısayım. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi işte. Tamam, ses kapandı. Evet, bugün yeni bir bölümle hepinize merhaba kariyerimizden. En son birinciydik hala Eyüpspor'la ve 10. maçımızda 9 maçta 10 maçta 9 galibiyet bir beraberliğimiz vardı. Ve devam ediyoruz oyunumuza. Hemen ben bir gidip geliyorum. Evet, geri geldim hemen. Şimdi hafta 11'de sıradaki karşılaşmayla devam ediyoruz. Dördüncüyle oynuyoruz, yani zor bir maç olabilir. Şimdi bir tane daha Nisan çizgi alalım. Nisan çizgi çok iyi bir şey bana göre. Evet. Hangi oyunları istiyorsunuz başka? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet, hemen şuradan gol atıyoruz. Yapıştır. Ve gol, harika. Harika, işte bu. İşte bu. Hedefimiz şampiyonluk. Bu sayede altın seviyede ulaşabiliriz ve popülerlik kısmında ve bu sayede hemencik milli takıma seçilebiliriz. Bu çok önemli bizim için. Ve galibiyeti netleştirdik. O yüzden ben direkten şunu atıyor. Aa, bir dakika, bir dakika. Ah be. Neyse. Kazandık mı? Kazandık. Bir gol de atmışım ben. Galibiyet sayesinde 20 popülerlik geldi. 250 olduğunda 3. seviyeye geçiyoruz ama. Eyüpspor şu anda ilk sırada. Yani her zamanki gibi arkadaşlar. Ve reklam çıktı. Hemen geliyorum. Ve reklama atlayıp geldim hemen. Şu anda 2 Nisan çizgi ödülümüzü verdi beleşten. Özel yüz veriyor sonra. Çok güzel. Ve yeni teklif. Ama çok kötü bir yerden teklif geldiği için reddediyorum. Yeni özelliğin kilidi açıldı. Günlük maç. Aston Villa PSG. PSG olalım bakalım.
Evet, şuradan. Bunu bak ilk kez görmüyorum ama yani hatırlamadım. Şimdi of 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 of, harika gitti bu ara. Şuradan güzel bir gol gelir mi? Gelir bence. O kurtardı ama seken top. Ağlarda buluşmasına kimse engel olamadı, harika. Oo, biraz zormuş galibiyet atmak için <laughs> şu an fırsatları değerlendirmemiz lazım. Neyse yaparız. Yaparız. Evet, şimdi harika bir fırsat daha ama. Oh. Harika. Harika fırsat oldu ve ağlarda yes. Arkadaşlar sizce bu oyunun devamı gelsin mi? Hani bilmiyorum. Şu an dakikaya da bakıyorum bir yandan, çok uzun kesmemem lazım. Çünkü bugün iki video gelecek. Dün video çekmediğim için iki video atacağım bugün. O yüzden dakikayı en az 15 dakikaya çıkarmamalıyız. En fazla 15 dakikaya çıkartabiliriz. Bekle atmadan önce bir. Sen alırsın yeniden o topu ya. Pü pü. Ulan aha bu adam harika. Bir anda oyun kastı ama devam ediyoruz. Oyun dondu bir anda. Evet. Ve harika bir gol olmadı. Patates.
Ya abi yaz tatilindeyiz diye bana hep ders çalış diyorsun. Kendi top top.
Evet arkadaşlar, reklamı geçip geldim. Reklamla atla yaptım da o yüzden reklam çıktı. Görmüşsünüzdür belki. De ben onu nasıl yapayım? Biz alır mıyız? Bizim oyuncular da oho aldık. Ben aldım. Ben aldım da. Alsam da ne yazacak? Uf, gol. Golü gördünüz mü? Gol harikaydı. PSG'yi de bu maçı kazandırıyoruz. Bir maçlığını alsa da. Oo, güzel ödül de veriyor. Güzel. Güzel. Evet, günlük. Yarın bakalım hangi maç var. Yarın Barcelona, pardon. Bitti bitti bitti. He. Bu maçları oynayamadık. Inter Bayern Münih var ve Inter'i seçelim. Neyse. Şimdi bir tane de antrenman yapalım. Sonra 3 maça çıkalım ve videoyu bitirelim. Ne? Ya da bitirmesek mi ya? Bilmiyorum. Bitirmeyelim ya. 5-6 maç yapalım. Bu video biraz uzun olacak.
Ama yaparız. Yaparız uzun videolarda. Bana göre uzun sonra arkadaşlar, benim vaktim çok az. Yarım saat. Yani o yüzden çok kısa kesiyorum. Geçenki video 7 dakika oldu hatta. O biraz kötüydü ve havadan atacağız. Oha, param da mı kalmamış? Havadan atacağız dedim. Param bile kalmamış ya. 2 yıldızla geçtik. Of. Evet. Şimdi hep maç. Hemen bir dakika. Evet, reklamı geçip yeniden geldim. Güzel. Oynaya başlayalım. Yaşam tarzı. Langırt aldık seviye 2. Her lig maçından sonra antrenmanı daha fazla. Antrenman zamanı daha. Seviye 2. Bak motosiklet çok iyi. Bak bu da çok güzel. Çadır da çok iyi ama yani seviye yükseltmek için de altın üstü aslında ben burada seviye 6'ya kadar yapmaya çalışayım. Arkadaşlar hedefim bu. Videoları çektikten sonra oynarsam ben yaşam tarzı kasarım. Para kasarım yani. Başka bir hangi videolar istiyorsunuz onu da söyleyin. Ve hemen Bolu Spor maçımıza da geçelim. Hadi bakalım. Aa, 17 maç varmış sanırım ya. Bir yılda 17 maç mı yapılıyor? Ben bilmiyorum tam olarak orayı da. İyi o zaman. Bu video bu yılı bitiririz. Diğer videoda da diğer yıldan 5 maç yaparız. Bitiririz diye düşünüyorum. Yani bugünü atlatmak istiyorum. Karıştı ortalık ya. Türkçeyi mahvettim ben. Türkçeyi mahvettik. Evet. Nasıl videolar istiyorsunuz onu da söyleyin. Enerjim yerimde değil bugün. Çok da konuşamıyorum yani. O yüzden böyle olacak video, kötü olacak ama yapacak bir şey yok. Hemen şunu harika kontrol. Bak o köşe normalde vururum kesin gol olur ama ben bu köşeye atarak da gol atarım. Son saniye. Son saniye. Kazandık. Bu maçı da kazanıyoruz. Her maçı kazanıyoruz. Çok iyi. Bir gol bir asist yapmış. Asist yapmışım. Sars 5. Sıkıntı Sars konusunda birazdan videoyu bu yüzden bitirmek zorunda kalabilirim. 34 puanla lideriz. Bilal Kan takımını 3 tane üst üste zafere öncülük etti.
Maçını tamam mı oldum yine?
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı.
Evet, yeniden geldim ve reklama atlayıp arada Demirspor'dan bir teklif var. Sizce gidelim mi? Yani bir bakmak istiyorum. Maaşa 9 veriyorlar, yani para konusunda çok iyiler. Ligde ilk onunda sırada olmak. Tur 1. Buradan Süper Lig'e de geçebiliriz. Adana Demirspor bize iyi gelir. Ve çok yüksek bir takım. O yüzden aday listesine eklemek istiyorum. Yani çok iyi bir takım ama şu anda sizin kararı vereceğim son. Alianza Petro'dan teklif geldi. Daha fazla para veriyor ama ben sadece Türk Ligi'nden istiyorum. Bir maç daha yapamayacağım. O yüzden sıradaki videoda kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.